İşte hayatım böyle bitti. Bu hikayede bana mutlu son yok galiba. Aa, evet, son sözler yani şey e, tamam. Görüşürüz o zaman. Aa, neredeyse senin yüzünden dengemi kaybediyordum.
Maya, cidden rezilsin.
Çünkü eğlenceli olur. Çünkü biz bir aileyiz. Çünkü yalnız hissetmeni istemiyorum. Çünkü başka arkadaşın olmadığını biliyorum.
Kapat çeneni gevşek.
Ne?
Neden bana karışıyorsun?
Ne alaka?
Götün patlar umarım. Yalnız filan değilim ben. Yalnızlık sadece gereksiz bir sonuç. Size ihtiyacım yok. Tek ihtiyacım olan şey bir arkadaş.
Projemiz. Oo, selam Maya. Buradasın demek. Öncelikle seni intihara sürüklediğim için özür dilerim. Bunu yapmamam gerekirdi. Ama şimdi gerçekten çok acele etmemiz gerekiyor.
Ama ben sunum yapmıyorum ki.
Ee, aslında senin bir projen var.
Belçika mı? Bırakın da bunu mayma yapsın ucubeler.
Panik yok. Merak etme, ben bazı şeyleri düzelttim.
Ve işte benim sunumum.
Biliyor musun, içimden bir ses bunu tam olarak Meymey yapmış gibi bir his veriyor. Ama ırkçılık yapmıyorum gerizekalılar. Sana eee, düşük puan veriyorum. Ama gerçekten göz teması kurman gerekiyor.
Eğer yapmazsan izleyiciyi asla etkileyemezsin. Ne? Aa, aa, şey, me- merhaba.
Selam Maya. Aa, biz Mayma ile oyun oynayacağız. Katılır mısın?
Hayır.
Aa, tamam. İyi geceler.